Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alparslan. Bugün sizlere beta sürümünde neler var neler yok onlara bakacağız. Tabi arkadaşlar eşyalar çok tabi de. Allah Allah. Kemik bulamadım gitti ya. Mik. Salak. Ben istemiyorum yavru, istemiyorum, hayvan gibi istiyorum. Arkadaşlar bakın şimdi. Ay, yaratıcıyı aldım. Hayatta kalmadayız. Arkadaşlar nedir kılıcı var böyle. Aa! Aferin sana. Arkadaşlar şimdi bakın size ilk Zoglin'den, ay kulak, aa! Kurt sen öldüre koy, ben time set day yapayım bir tane bir. Ya benim peşimden ne geliyorsun? Kulağım şu an çok kötü çınlıyor. Yan lan. Domuz sesi çıktı. Ay hava durumu dedim. Bu daha kötü oldu lan. Allah. Öyle mi? Her zaman gündüz yapmadıydım da. Dang. Ana patates çıktı. Dur. Gel. Besle. Hı, tamam. Bununla da besle. Bununla oturuyorsun sen. Arkadaşlar şimdi Zoglin'i gördünüz. Zombi piglin. Allah kahretsin. Çok hızlı bunlar arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar bunlar acayip vuruyor da. Oyamaz. Yemeğim yok mu? Patisye. Allah. Bunlar nasıl doyuruyor? Allah zehirledi.
Gitme. Evcilleştir. Gel buraya. Arkadaşlar gördünüz. Arkadaşlar bunların suçu yok ki. Şunun tipine bakın. Bunlar bir şey yapmıyor bize. Değil mi? Lan. Ay kaçıyor. Arkadaşlar yemek. Yemeğim yok mu? Tavuk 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 kaçma tavuk. Kaçma tavuk. Sekiz vuran bir tane kılıcım var, kaçma. Sen zaten tahta kılıçla da ölüyorsun da. İki vermiyor ya. İyi, ne yapalım, idare edeceğiz. Arkadaşlar sırada Hoglin var. Asil, asil ne ya? O daha deminki zon, Piglin'di bu. Hoglin. Allah ölüyorum. Oğlum bakın öldürür senin kulübümü. Ulan senin ben ağzına yaparım lan. Ananı. Keşke o modu kursaydım ya. Arkadaşlar Piglin. Anam vuruyor bu. Bakın arkadaşlar bu Piglin, bu Hoglin, bu Strrrr, bu zombi Piglin, bu da Zoglin. Çok farklı isimler var arkadaşlar. Sırada. Arkadaşlar sırada nereye gidiyoruz? Şunu denemem lazım ama. Tek başıma halletmem gerekiyor orada. Guculay. Salak. Şalak. Vallahi da şalak. Tam ben ateş yakınca niye geliyorum mal? Bındık.
Bak eğer sen de yanarsan döveriz ha. Şunu bir söyle. Arkadaşlar o zaman gidiyorum. Ben gidiyorum koçum. Eti var mı? Vallahi yiyeceğiz, ne yapalım? Şansımız mı var? En çok da bu doyuruyor ama. Çiğ. Ben gidiyorum köpüş. Görüşürüz. Köpüşsüz ben ne yapacağım? Çok zor onlar. Görüyor musunuz beni? Gölgeden. Oo arkadaşlar. Anam köpüş de burada. Yapma yapma ya. Ananı. Ulan gelin lan buraya. Dur bir dakika. Son anda. Son anda. Ulan ibibik toğlu. Allah. Ya kim atıyor bana bunları? Kurt yine tamamen yandı. Arkadaşlar bakın burada ne var. O yamaç. Aa. Nerede lan? Genelde buralarda olmazdı bu. Öldür beni. Öldür beni. Arkadaşlar size bu sefer bakın. Yaratıcıda gösteriyorum. İşte gidiyorum. Şılak diye ışınlandı mı? Ulan siz benim kuytumumu öldürdünüz. He? He? Böyle önce mi alırım ben sizden? Çocuk sesi, sesi gibi ya.
Atacağım atacağım onu. Ana atamadım, öldürdüm. Arkadaşlar şöyle Blue Lava. Size burada göstereceğim o blokları. Arkadaşlar onu da bir dahaki videoda göstereyim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.